Cümleten selamünaleyküm. Abilerim, kardeşlerim, yine bir efsane mekandayız. Gökhan kardeşimin oradayız. Meşhur Gökhan Roketçi Gökhan kardeşimin mahzenine geldik. Gökhan kardeşim işte dün geldik bir kuş dedik Gökhan kardeşime. Dedik ki kardeşim bize bir buradan beş altı takım sahiplendir. Mezatımıza çıkalım. İyisi çıksın dedik. Kuşları gerçekten güzel Gökhan kardeşimin. Maşallah dünkü izlediğimiz kuş da güzeldi. Dünkü izlediğimiz kuş geceye kaldığı için maalesef gelmemiş. İnşallah geri sonunda getireceğiz. Kuşlar güzel kardeşimin. Yıllardır emek verdiği. Yani biz de bu kapıda geldik kuş izledik. Güzel kuşları var. Gökhan kardeşimin. Maşallah. Dedi ki kardeşim sen biraz azalt, kuşların çoğaltmış. Başta hum kım etti de <laughs> kandırdık yine. Dedi kardeşim sen nasıl diyorsan öyle yapalım. Kardeşim dedi ki bana verir, yani verelim de iyisini verelim dedi yani dedi. Kuşumuzun arkasındayız dedi. Maşallah. Kuşları güzel kardeşimin. Bunlar dişiler değil mi kardeşim Gökhan kardeşim?
Doğrudur.
Gökhan kardeşim bu kuşlar hakkında bir bilgi ver bakalım bize. Kuşlar ne yapar ne eder? Biz anlatmayalım. Sen anlat bize.
on beş metre ile kırk metre arası oynarlar. Fazla vakit ayıramıyoruz kuşlara. İş, işten dolayı. Bir de yer sıkıntısı var.
Yani alan e, alan iyi kuş alır diyorsun.
Aynen doğrudur.
Valla Gökhan kardeşim kuşların arkasındayım dedim daha yeni.
Aynen kuşların arkasındayız. Emekçiyiz yani.
Emekçi bir kardeşim buradayım. Abi kardeşlerim. Gökhan kardeşim emekçi bu kuşlara yıllardır emek veriyor. Besliyor. Maşallah. Kuşlar güzel. Şu göktakallar da güzel maşallah. Bozlar falan. Maşallah abilerim. Bunlar dişi bölümü abilerim. Erkekler de bu taraftaydı değil mi Gökhan kardeşim? Bir gel bakalım erkeklere bakalım. Maşallah. Valla şu boz duman erkeği maşallah çok güzelmiş. Valla güzel kuşlar kardeşim maşallah. Emeğine sağlık. Valla kuşları güzel kardeşimin maşallah. Şuraya kapatayım kapıyı. Havada uçan kuşu var maşallah. Aferin la, iyi gitti ha maşallah. Valla kuşu çekemedik. Kardeşim vakti yok. İşe gideceğim dedi. Biz de biraz geciktik. Valla şu bozkil dişi falan çok güzelmiş bunlar ya.
Uçmazlar değil mi kardeşim? Yere kuş bırak da bırak. Bunları falan vereceğim diyorsun ha. Şu dişi maşallah çok güzelmiş ya. Dişiler. Vallahi kardeşim emeğine sağlık. Kardeşim emekçi, emek veriyor bu kuşlara. Maşallah. Bizi dedi ki vermişken dedi en iyisini vereyim dedi. Alan arkadaşlar güle güle beslesin dedi. Bakalım bu bozmanlardan da verecek. Kardeşim bozmanlar da güzel. Bunlar gerçi damızlık abilerim ya. Kuşlar damızlıklardan verecek. Uçan hazırlardan da verecek birkaç tane. Hazırlardan versin birkaç tane. Yok bok diyor ya. <laughs> Alırım ben sen merak etme. Abilerim inşallah e, haftaya bir e, altı yedi takım alabilirsek beyazlardan alacağız birkaç takım. Kardeşim yine terasta da var kuşları. Orada biraz sıkıntı olduğu için onlar da getirecek, onlardan alacağız. Vallahi yeri güzel. Havada uçan kuş da güzel. Var mı Gökhan kardeşim? Bir şey diyecek misin? Alan iyi kuş mu alır diyorsun.
Alan iyi kuş alır.
Devamını ister diyorsun ha.
Aynen.
Vallahi bilmiyorum abilerim. Kuşları güzel kardeşimin. İnşallah şu boz dumanlardan, kirlilerden, kirlilerden var yine. Maşallah. Hemen sağlık kardeşim. Abiler bir kendinize iyi bakın. İnşallah haftaya görüşmek üzere. Meşhur roketçi Gökhan kardeşimizin kuşlarından. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kendi uçan kuşların videosunu çekmiş. Videosunu da paylaşacağız inşallah abilerim. Ben de buradan çekebilirsem, yakalayabilirsem kuşun videosundan. Bakalım artık. Sağlıcakla kalın. Yeri güzel maşallah gerçekten. Biraz zor ama güzel.
Hava bugün dünden iyi mi abi?
İşimiz işte.